Merhaba arkadaşlar. Ustalar, bugün çok sıkça sorulan bir soruya kendi tecrübelerime göre e, bazı cevaplar vereceğim. Şimdi e, sık gelen sorulardan bir tanesi şu, e, bizim yumurtlayan, yani daha önce yumurtlamış olan bir kuşumuz şu anda dişi kuşumuz yumurtlamıyor. Bunun sebebi ne olabilir? Tedavisi ne olabilir? Bakın ustalar, e, tabii ki bunu bazılarınız tecrübe etmişlerdir. Farklı fikirlere de saygı duyarım ama daha önce yumurtlamış ve sonradan e, yumurtlamamaya başlayan bir kuşun e, öncelikle e, iki sebebi olabilir. Birincisi, e, bizim mantar dediğimiz e, şey sadece hani bu e, realitede kursak mantarı olarak adlandırılan durum söz konusu değil. Aynı zamanda bir de yumurtalık mantarı vardır. Yani bizim güvercinimiz, eğer dişi kuşumuz e, yumurtalık mantarına yakalandıysa bu yumurtlamamasının sebeplerinden bir tanesidir. Diğeri de e, dişi kuşumuzun e, yumurta kanallarının e, yağlanmış olması. Şimdi bu ikisini birbirinden bir kere şöyle ayırt edeceğiz. Eğer kuşumuz e, genel anlamda damızlık olduğu için salmada bakılan ve fazla hareket ettirmediğimiz bir kuşsa muhtemelen e, yumurta kanalları yağlanmıştır. Bunun çözümü evet maalesef e, imkanlar dahilinde değilse biraz zor olacak ama kuşumuzu mümkün olduğunca biraz hareketlendireceğiz. Yani kuşumuza e, biraz kilo kaybettireceğiz. Diğeri, yani e, kuşumuz eğer e, yumurta kanallarında bir mantar durumu söz konusu olmuşsa bunun çözümü olarak da e, hayvanımıza rondizol diye tabir ettiğimiz ve mantara iyi geldiği zaten tescillenmiş bir ilaç var. Bunu gireceğiz. Şimdi bunların dışında e, yumurtadan kesilmiş olmasının şöyle de bir sebebi olabilir. Sonuçta güvercin yer değişikliği yaptığı zaman ya da aşırı yumurtlatıldığı zaman da yumurtadan kesebilir. Eğer siz güvercinin aşırı yumurtladığı ve yıprandı, bu yüzden yumurtadan kesildi diye düşünüyorsanız bebekler için eczanelerde kullanılan kalsiyum ilacı var. Bu kalsiyum ilacı ve vitaminle güvercininize biraz takviye yapabilirsiniz. Bu e, sebeplerden dolayı yumurtadan kesilmiş bir kuşunuz varsa bunu tekrar yumurtlatabilirsiniz. Ama elinizde bir kuş var ve kuşun kısır olup olmadığından emin değilsiniz. Bakın arkadaşlar, e, yumurtlamayan dişi ise kesinlikle hayvanın kısır olmasından şüphe edilmeli. Kuşun kısır olup olmadığını anlamanın en temel yolu da davranışlarını takip etmek. Yani bir kuş bizim folluk kızdırıyor dediğimiz yuvasını tuttu, folluğunu, e, folluğuna yerleşti, belini kırdı. Yani baktığınız zaman neredeyse artık yumurtlayacak aşamada ama bir türlü yumurtlamıyor. Arkadaşlar e, genelde eğer bir hayvan folluğunu tuttuktan sonra belini düşürdükten sonra bir hafta içerisinde yumurtlamıyorsa bu kuşun daha önce yumurtladığına şahit olmadıysanız, bakın bunun altını çiziyorum, bu o dişinin yüzde seksen kısır olduğu anlamına gelebilir. Zaten kısır kuşlar genelde altlarına harici bir yumurta koyduğunuzda direkt o yumurtayı sahiplenirler ve o yumurtanın üstüne yatarlar.
Bu anlattığım kriterleri göz önünde bulundurarak kuşunuzun yumurtlamama sebebini ve e, yumurtlamayan kuşunuzu imkan dahilinde ise ufak müdahalelerle tekrar yumurtlatmanız mümkün. Bu bilgiler benim kendi tecrübelerim. Farklı fikri olanlara da saygı duyarım. Farklı fikri olanlar da paylaşırsa yorumda sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Emeklere sağlık olsun.